Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle ne mi yapıyoruz? Brawl Stars'ta mega kumbara kasıyoruz. Evet, bugün sizinle mega kumbara kasacağız. Yani ben biraz önceden kasmıştım. Zaten 5 bilet bir video için yeterli olacağını düşünüyorum. Yani gördüğümüz gibi hatta dün açılmıştı ama ben bugün kasmaya karar verdim. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi sonra geldiğimizde kulübümüz bu zaten, ben kıdemli veririm. Herkes kıdemli verir zaten. O zaman oynayalım. Oyunumuz açılsın. Şimdi arkadaşlar biz bir mavi takım olduk. Diyor ki elmas kapmaca diyor. Çok da güzel değil. Burada ne almam gerek? Bana göre bir koltuk gider burada gibi. Haydi bismillah. Bu arada galiba karşı takıma yanlış anlamayın ama bot geldi, bilmiyorum ama çünkü niye ilk baştan bot yolladı bir fikrim yok. Şöyle.
Sorry, noob.
Tamam, sıkıntı yok ya, bot yok. Tamam arkadaşlar, botmuş bunlar.
Watch and learn.
Şöyle alak şunu. Anasını satayım, ultiyi de bota. Oha, bu arada B bot olmasına rağmen hala çok güçlü olmayı başarıyor. Arkadaşlar biraz kolda iyi değilim, o yüzden özür diliyorum.
Have mercy.
Ha bak, bu B'yi yalayıp yutacağım şimdi ha. Dakikada bir öldürüp duruyor ya, çıldıracağım ha. Sesi biraz kısak. Ananı satayım. Ananı satayım ya. Çok da yakına gitmemek lazım bu süre. Sizin. Tamam, direkt hiperimi basacağım arkadaşlar. Da o narsı tamam aldık mı? Alamamışız lan. Az kardeş gel, ben seninle bir ultisi kas. Direkt şöyle bir of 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 of. Çok iyi olmuştu da ikinci ulti de gelirdi. Hadi lan öldürün bir zahmet. Aha aldık arkadaşlar. Ta aldık derken öldürer mi? Ananı satayım. Tamam tamam, şunu öldürsek. Ananı satayım, yanlışlıkla oto bastım ya. Onu da özür dilerim arkadaşlar. Hadi öldürdük lan. Şöyle şöyle şöyle. Oğlum bu da çok güçlü anasını tek atıyor. Arkadaşlar maalesef ki yenildik. Yani burada benim bayağı bir suçum var. Neden arkası ben zaten koltukta kötüyüm ama kötü olmama rağmen 1K yaptım. Ama gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Hala gerideriz. O zaman oynayalım. Bak çıldıracağım. Yine aynı map geldi ya. Yani hızlı olmam gerek ama yine de 8 bit alacağım. Ben arkadan direkt vurmaya çalışacağım. Şöyle yine bot geldi. Anlamadığım bir şekilde niye bot geliyor lan? Hayda, niye bot geliyor?
Tamamdır. Şunu da aldık. Bot mudur bilmiyorum da ki. Arkadaşlar biraz fazla oto bastığımı fark ettim. O yüzden biraz daha azaltmaya çalışacağım. Otomatik şöyle. Tamam, biz de bu ananı satayım. Arkadaşlar konuşmaya çalışıyorum ama yani insanın dikkati dağılıyor neredeyse konuşurken. O yüzden özür dilerim. Bu arada arkadaşlar bilgiler hakkında yeni bölüm göndermeye çalışacağım. Yorumlara atmayı unutmayın, gelsin mi gelmesin mi? Yani yeni bölüm falan nasıl olur? Mesela yeni bilgiler, kesin bilgiler istiyorsanız gelir ama çok bir izlenme olmamış. O yüzden üzdü bayağı bir. Lan öleceksin gerizekalı, ne yapıyorsun? Tamam, mükemmel mükemmel. Es çerez. Bu arada 5 kilimiz varmış, güzel. Hadi tekrar oynayak. Şöyle bir map geldi burada, 8 bit alınır mı bilmiyorum da. Sınırsız aksesuarımız var. Mortis öneriyorlar. Mortis alacağım ya. Zaten herkes şey aldı filan. Edgar filan o desek. Edgar da alınmaz ya. Atlı. Bu map'le sanki biraz. Bu arada karşı takıma da Satürn filan besiller var arkadaşlar. Naneyi yedik. Kesin yedik bu arada. Bir saniye, bu niye ölmedi ya? Ne oluyor? Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun kanka? Aga ya. Oğlum bu kadar hızlı kaybedemeyiz ya. Şaka mısın ya? Bu arada adamların kupasını merak ettim. Kesin yüksektir de. 39.000. Oha, nasıl 24? 55.000. Bayağı iyi adamlar da neyse boşver. Oğlum ikide bir dakikada bir aynı map geliyor, çıldıracağım. Map mi kalmadı lan? Yine bu map geldi. Bu sefer yine 8 bit alacağım. Evet, bu arada arkadaşlar takımımız ideal gibi de Rico bence zorlar. Rico zorlar arkadaşlar bence. Tabi iyi oynuyorsa zorlar. Şöyle. Şöyle ya. Şöyle niye ölmedi o ya? Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, kesin öldüm öyle. Net öldüm var ya. Tamam öldüm de neyse. Olsun, canlar sağ olsun da bizim takım ne yapıyor aga?
Hadi tamam. Burada biraz ota bastım ama canlarız. Şunda ya. Güzel güzel, çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ananı yanlışlıkla oto bastım arkadaş. Bak ölürseniz var ya sizi yerim. Ne oluyor? Çok iyi. Hadi kaç hadi kaç. At yukarı kaç. Oğlum geriye git. Tamam gidin geriye. Git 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 git. Rico'nu hiper şarjı falan doldursa sıkıntı olur arkadaşlar. Oğlum az önce mal gibi öldü ya, çıldıracağım. Çok güzel bir şekilde kazandık bu maçı da ezçeriz. Güzel 6 kere var. Nasıl yıldız oyuncu ya? Benim sayemde yıldız oyuncu oldu zaten. Yine bir maça geldik. Bu maça geldik. Burada bence bir güzel gider. Mükemmel. Bence kadromuz çok iyi. Burada Berry kolay da. Bibi nasıl yaparız? Şöyle. Gel lan tırnak. Çok büyük hatalar. Büyük hatalar. Hoppa. Ananı satayım. Of çok iyi kurtardım. Frank koş lan, onu atamazsa var ya. Tüm aile filan neyse anlayalım. Oğlum onu atar mıyım? Atamazsanız kanka ne yapıyorsunuz be? Ya botluk diz boyu. Ananı can basamadım arkadaşlar. Çok geç bastım. Atarsın. Hadi hadi at onu, öldür direkt. Attı. Değil mi? Çok güzel. Öyle şu hepsini atsak. Nasıl oluyor? Hadi be. Olmadı. Lan adam gelecek beni atacaksın ya. Az önce gol attılar abi. Şaka mı bu takım? Tamam da hiper şarjları doldu. Kaybettik ya şunlar yüzünden. Ya şaka mısınız abi ya? Öyle bir botluk görmedim ya. 4 kilim var anasını. 6 kez de öldüm bunların yüzünden. Şakalık mı? Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli ve kastık. Bence videonun sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. Bir dahaki videomda arkadaşlar pizza kazanmayı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar bu da yarın gelebilir tahminen. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim açıp yorum yaparsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hepinize selamlarımı gönderip bay bay diyorum.